Baba şuna ne diyorsun? Şuna ne diyorsun?
Evet, bu çok güzel bir film. Benim hayatımın, bak, benim hayatımdaki en güzel filmdir.
Ben neredeyim, sen neredesin? Ya.
Ömrümün en çok şeyini buraya verdim ben, enerjisini.
Ya. Dur bir bakalım ya.
Bu Büşra Pekin, bu taraftaki Ersin Korkut, bir kere ağızlarından duymadım Kutsal Damacana'da oynadım dediklerini. Ne kadar acı bir şey değil mi Serdar abi? Ne Büşra Pekin söyledi ne de Ersin Korkut söyledi ben Kutsal Damacana'da oynadım diye.
Aa,
Ne kadar acı değil mi? Yani
neden yapıyorlar bunu? Neden bunu yapıyorlar sence?
bilmem. Onu bilmem. Onu bilmem. Ama hayatları boyunca bir daha asla çalışmayacağım arkadaşlardır yani. Hiçbir zaman.
Şafak abi bir sebebi olmalı.
Asla.
Yani neden olabilir?
Yazıklar olsun eğer bir sebebi varsa yani. Çünkü hiçbir kötülük olmadı orada. Onlara hayatları boyunca en güzel hediye verildi bence. İkisi de no name'di. Ersin hariç. Ersin daha şeydi yani ama Büşra hiçbir şey yoktu Büşra'nın.
Ver şu anahtarları ya.
Büşra orada şöhret oldu.
Abi Senem nerede?
Ben bu
Yavrum Senem Menem hepsi komple orada, görmüyor musun ya?
He?
kafayı da anlamıyorum yani. Hani bir film çektikten sonra başka bir havaya bürünen gençler var ya mesela. Kendilerini bir kral mıral falan zannediyor. Sonra sana laf atmaya falan kalkıyorlar. Yani zannediyorlar ki kulağımıza gelmiyor. Yani. Bir köşede bir gün böyle böyle açlıktan, sefaletten ölürken görülebilir o arkadaşlar. Söyleyeyim yani. Hani bu
Ama Şafak abi bak, ama bir şey söyleyeceğim.
3-4 tane insan bu alem. Bu alemi iyi bilirler ve bu alem şeye gelmez. Ya böyle haksızlık yapılmaya, ihanete gelmez bu alem. Onu bilsinler yani yeni arkadaşlar.